Öyle mesela. Çıktı dengesizin biri. Çıktı dengesizin biri. Çocuğa küfür etti. Hı? Sinirimden telefonu kıracaktım ben. Abi şöyle bir yüz yüze gelelim. Şöyle bir karşı karşıya şöyle bir canlı bak. Mesela benim eşim yanımda oturuyor. Şöyle bir yüz yüze gelelim. Bir yüz yüze geldiğin zaman benim çocuğuma bir küfür etsene abi sen bir. Bir yüz yüze gelelim de çocuğuma benim küfür etsin abi. Şöyle gırtlağından tutayım da şöyle bir ayaklarını yerden bir keseyim bir. Oğlum bak herkesin namusu, çoluğu çocuğu kendine. Siz yayın açın. Bak siz yayın açın. Size de aynı kelimeyi söylesinler. Vitesten çıkarsınız. Vitesten çıkarsınız oğlum. Ben gene sabırlıyım bak. Ben gene bazen